Rakipten kurtulacağım. O yüzden isabetli pas.
Enes Kamil'in mi çağırıyor?
Hele. Hadi oğlum ya. Bravo Kılıç. Bravo Ali. Bravo Nuna, bravo Berkay, bravo Ali. Bravo beyler, bravo beyler, bravo beyler.
Kadro olarak istediğimiz seviyeye ulaşmadık. Bu süreçte hem transferler yapılmaya devam ediyor. Yapılan transferler yavaş yavaş aramıza katılmaya başladı. Önümüzdeki süreçte devam edecek. Bu süreçte elimizdeki oyuncu grubumuzla beraber geçen seneden kalan şampiyon takımın oyuncularıyla beraber aramıza katılan oyuncularla beraber hazırlık etabımız başladı. Dediğim gibi yeni çıkmış bir takım olarak ve ligin başlamasına az bir zaman kaldığı süreçte transferlerin çok kolay olması mümkün değil. Bu anlamda yöneticilerimiz büyük bir çaba gösteriyorlar. Mümkün olduğu kadar kısa süre içerisinde yeni oyuncular aramıza katmamız lazım. Çünkü yeni sezon için düşündüğümüz kadronun kafamızdaki gibi şekillenmesi için transferlere mutlak surette ihtiyaç var. Belki ilk etap sonunda biraz daha bu oyuncu sayımızı arttırabilirsek ikinci etapta özellikle hazırlık maçlarının başlayacağı dönemde sayısal olarak fazla olmak bizim de lig içerisinde düşündüğümüz kadroyu oluşturabilmemiz açısından, kafamızda o kadroyu şekillendirebilmemiz açısından veya oynayacak olduğumuz oyunu tam anlamıyla oturtabilmek açısından çok önemli. Şu anda yeni transferlerimizden sadece 2 tane var. Kalan diğer 16 tane oyuncumuz geçen seneki takımımızdan kalan bizimle beraber şampiyonluğu yaşamış, bu ligi hak etmiş oyuncular. Onlarla beraber burada olmak bizim için çok çok önemli. Çünkü onların hepsi bizim için çok değerli. Özellikle Pendikspor tarihinde ilk defa Süper Lig'de oynayacak bir takım olarak dışarıdaki göz biraz farklı bakıyor. Yani kulübün ne yapacağı, nasıl bir yol izleyeceği, nasıl bir transfer politikası izleyeceği, bu anlamda ne kadar bu kulübe güvenebileceklerini tam olarak kestiremiyorlar. Bu da çok normal.
Şimdi çok önemli, çok değerli oyuncularla görüşüyoruz. Ama hepsi biraz bu konuda Pendikspor'un bu sezonki yapılanması hakkında tam anlamıyla bir fikir sahibi değiller. Onlara anlatıyoruz, hedeflerimizi anlatıyoruz, planlarımızı anlatıyoruz. Sezon içerisinde nasıl bir takım olacağımızı, nasıl bir oyun oynamak istediğimizi, lig içerisindeki hedeflerimizi anlatıyoruz. Ve bu biraz zaman alıyor. O yüzden inşallah bu süreci mümkün olduğu kadar kısaltmaya çalışıyoruz ve oyuncu sayımızı yukarılara çıkarmaya çalışıyoruz. Ama tabii birincilikle Süper Lig arasında uçurum var. Burayı görmek lazım. Burayı ilk defa yaşıyoruz. Kulübümüz de ilk defa yaşıyor. Teknik adam olarak da ben ilk defa yaşayacağım. Burada nasıl önemli rakiplerle oynayacağımızı çok iyi biliyoruz. Hangi ortamlarda, hangi statlarda, ne kadar büyük seyirci potansiyelinin içinde oynayacağımızı çok iyi biliyoruz. Ve burada güçlü olacak, ayakta kalacak, o mücadeleyi verecek, asla sahada ezilmeyen, güçlü olan, kaybetse de oynadığı iyi futbolu ve iyi mücadeleyi %100 sergileyen bir Pendikspor oluşturmaya çalışacağız.
Yüksekliği kurtarırsa.